Avrupa Birliği Bakanı ve Başmüzakereci Volkan Bozkır, mecliste kabul edilen torba kanundaki internet düzenlemesinin Avrupa Birliği müktesebatına aykırı olmadığını söyledi. Portekiz temasları sırasında konuşan Bozkır, internetin güvenliği tehdit edecek şekilde kullanılmasını hiçbir ülke kabul etmez dedi.
Türkiye'de interneti yasaklamak kimsenin ne arzusudur ne de bu mümkündür. Hepiniz biliyorsunuz yani tüm bankacılık sistemi olsun, TC kimlik sistemi olsun, internet üzerinden yürür ve Türkiye'de herhalde bir günde en çok tweet atılan ülke dünyada artık Türkiye'dir. Yani böyle bir niyet olsa onu zaten görürsünüz. Ama bu olayın kötü kullanılması sadece Türkiye'nin bir sorunu da değil. Ülkelerin güvenliğini tehdit eder, kişilerin bütün gerçekten haklarını ve ailevi mutluluklarını ve ticari itibarlarını rencide edebilecek şekilde kullanılmasını herhalde hiçbir ülkenin kabul edebileceğini sanmıyorum.